Lozan'daki İsmet Paşa heyetinin cinsel zafiyetine dair, eğer tabirim neyse aklıma gelen o tabiri kullanmayayım. Bize yakışmayan bir hafiflik olacak zira. Cinsel zafiyeti diyelim. Seviyemizi muhafaza edelim. Kaynağımız kim? Resmi ideolojinin Cumhuriyet dönemi boyunca Türk basınındaki en ölümsüz, en yılmaz savunucusu olan kalemlerden biri. Zaten bir Selanik dönmesi olduğu için de başka şansı yok. Ahmet Emin Yalman. Nazım Hikmet'in şiirinde geçen şekliyle laf lafı açıyor. Ahmet Emin Yalman, önce Alaman oldu sonra Amerikan, ona göre her devirde her zaman satılacak bir maldı Vatan. Gazetesinin adı Vatan'dı. Kıtasıyla benim ezberimde kalmış olan kısmı bu. Yad ettiği bir isim. Bunu şu açıdan bu ön bilgiyi paylaşıyorum. Acaba bu isim işte İslamcı, yobaz, çağdaşlık, cumhuriyet, falanca şahsın falanca şahsın düşmanı bir tipte. O yüzden iftira mı atıyor, çamur mu atıyor? Lozan gibi muazzam bir zaferi hem de böyle insanların en çok gıcıklandıkları, en çok etkilendikleri cinsel nitelikli bir takım iftiralar üzerinden küçültmeye mi çalışıyor falan diye düşünemeyeceğimiz resmi ideolojinin kalemşör şövalyelerinden bir isim. Bakın bu isim yakın tarihte gördüklerim ve geçirdiklerim kitabının, hatıratının ikinci cildinin 863. sayfasında aynen okuyacağım bir paragrafta Lozan'da bir hadise başlığı altında ne anlatıyor bize? Lozan'a varmazdan az zaman evvel Lozan Palace Oteli'nde, yani ben gazeteci olarak diyor birkaç gün sonra gittim Lozan'a, müzakereler başlamıştı. Lozan Palace Oteli'nde skandal tarzında bir hadise olmuş. Heyetimiz üyelerinden biri kadın oda hizmetçisine saldırmış. Evet, bu turbun en büyüğü. Yani bundan daha büyüğü ve sonrası yok. Ne olmuş? İsmet Paşa heyeti mensuplarından bir tanesi oteldeki kadın oda hizmetçisine saldırmış. Kendisini yatağa bağlamaya ve maksadına varmaya çalışmış. Kadın feryat etmiş, hemen koşup gelmişler ve kadın kurtarılmış. Heyetimizi çok üzen hadisenin tahkikine de Cevat Açıkalın'ın başkanlığındaki bir komisyon memur edilmişti. Resmi tarih Lozan <laughs> Zaferi'ni anlattığı kitaplarda neden bunlardan bahsetmiyor? Bak bununla ilgili resmi komisyon falan bile kurulmuş.
Ben Lozan'dayken hadisenin dedikoduları devam ediyordu. Tahkikatın neticesini yıllarca sonra Cevat Bey'den dinledim. Kız şu ifadede bulunmuş. Beni odaya çağırdı. Girdiğim zaman bir şey söylemeden üstüme saldırdı. Delirdiğini, beni öldürmek istediğini sandım ve haykırdım. Sonradan haber aldım ki maksadı başkaymış. Aynen kelimeleri okumuyorum. Bunu bana belli etseydi mesele çıkmazdı. Zaten hoşuma da gidiyordu. Böyle bir şeye dünden razıydım.